Neden daha önce söylemedin?
Babamın manevi oğlu yüzünden devlet az kalsın üstümüzü çiziyordu.
Ömer devlete çalışıyor dediniz. Demek ki değilmiş. Ne oldu? Öyle çıkması işinize mi geliyordu?
Adam bizi devletle hasım etti diyorum. Senin dediğin lafa bak. Bir de neden diye soruyorsun anne. Ben ne yapıyorsam ailem için yapıyorum. Sizin hayatınızı kurtarmak için yapıyorum.
İhanete kılıf ararsan elbet bulunur. Bundan sonra o masada oturanlar da, onların arkasındakiler de benim düşmanım. Ya onlar kalacak ya da ben. Eğer onlarla hareket etmeye devam edersen öz babana hasım olacaksın.